Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir hafta daha yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili kovalar. Aa, evet. Bir dileğiniz, isteğiniz varsa sanki böyle bir az bir zaman kalmış böyle isteğiniz gerçekleşecek. Hayatınızda bir takım sıkıntılı durumlar atlatmışsınız sanki kısa zaman önce. Ama atıyorsunuz o artık böyle bir kenara, böyle yavaş yavaş bir şey atlatmış olabilirsiniz. Bir kandırılma, bir aldatılma veya işte bir kayıp. Yani üzülmüşsünüz evet, ama artık böyle yavaş yavaş biraz daha ruhen sakinleşeceksiniz. Devlet dairesinde beklediğiniz bir haber veya bir durum var. Bu arada bazılarınız evliliği bitmiş olan arkadaşlar olabilir, ihanete uğramış arkadaşlar olabilir. Sanki öyle bir durum var. İşte sizin değilse de işte çocuklarınızın böyle bir durumu mu var bilmiyorum. İşte çocuğu olanlar için. Sanki böyle bir bitmiş bir şey, yani bir gelin yani bu çok kısa süre önce yapılan bir şey mi bitmiş ya da bu evlilik daha, hani evlilik uzun olabilir de daha yeni bitmiş bir şey olabilir. Sanki böyle taze bir şey var, bir sıkıntı var, bir konu var hayatınızda. Aşağı doğru çenesi biraz daha böyle daralan ama ağız yapısı biraz büyük bir erkek var. Bu erkekten bir haber alacaksınız. Bu erkeğin bir takım sıkıntıları var. Ya bir operasyon, sağlıkla ilgili bir sıkıntısı var veya işte başka bir sıkıntıları var. Kafasında hep böyle düşünceleri var yani. Ama biraz da sanki böyle hani yatar vaziyette gibi. O yüzden hastalık olabilir, operasyon olabilir dedim. Böyle biri varsa sanki bunun bir operasyon geçirme durumu var. E ya da F var bu erkekte. Bunun dışında biriyle oturup bir masa başında bir görüşme yapacaksınız. Ama bu şey sanki işte bir kova kadınıysanız o da bir kadın arkadaşınız olur ya da erkek arkadaşınız olur. Bu şey değil yani. Hani böyle biraz daha sohbet tadında bir şey. Yani burada özel bir şey yok sanki. Bir haber alacaksınız ve o habere şaşıracaksınız. O kişiden duyacağınız habere şaşırıyorsunuz. Ya o kendiyle ilgili bir takım şeyleri söyleyecek size. Buna şaşırıyorsunuz. Bu arada Böyle parça parça böyle sıkıldığınız konulardan parça parça kurtulacaksınız. Yani bir anda kurtulmuyorsunuz sanki. Nasıl bir takım şeylere böyle arka arkaya bir takım şeyler yaşadıysanız arka arkaya da böyle sevinçli şeyler yaşayacaksınız. Ama böyle hemen sanki size böyle bir aydınlanma ya da mutluluk gelmiyor gibi. Birazcık böyle zamana mı yayıyorsunuz ya da unutamadığınız için, bu da olabilir. Unutamadığınız için yani çıkamıyorsunuz o karamsarlıktan, o şeyden, o negatif durumlardan. Yani ısıtıp ısıtıp kendi önünüze getiriyor gibi duruyorsunuz. Sanki böyle bir de bir anahtarla ilgili bir sıkıntı var. Bir ev mi, bir evle ilgili kira olabilir. Hani kiracınızla problem yaşayabilirsiniz ya da evinizle ilgili problem yaşayabilirsiniz. Belki de hani taşınmak zorunda kalabilirsiniz. Yani bir değişim var. Bir anahtar, bir taşınmayla ilgili bir sıkıntınız var. Onu söyleyebilirim. Bir nasıl söyleyeyim? Kimin ikinci evliliği var? Sanki ikinci kez evlilik yapmış olan birisi var ve bu kişinin sanki böyle önceki evliliğiyle ilgili bir takım problemler var ya da önceki evliliğiyle ilgili bir takım sorunlar yaşıyor. Tekrar tekrar o kişiyle problem mi yaşıyor ya da işte görüşmek zorunda, işte belki çocukları var. İşte bu şu anda evliliğine mi yansıyor? Yani eski biraz sorun yaratan bir eski ilişki, eski bir bağ var sizinle ilgili. Gözyaşı dökeceksiniz ama böyle biraz sıkıntılı bir gözyaşı. Yani hani umarım olmaz ama yani böyle ya stresten bir gözyaşı olabilir. Hani bıktım artık, işte sıkıldım, tükendim diyebilirsiniz. Bu böyle bir şey de olabilir. Hani ya da bir şey yaşarsınız, onun gözyaşı, belki de yaşadığınız şeyleri hatırlayıp gözyaşı dökebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Geçmişe duyduğunuz özlemler var. Yani geçmişe duyduğunuz, hani belki ay şey diyorsunuz, keşke çocuk olsaydım, keşke şöyle olsaydı. Belki hani çocuklarınızla ilgili problemleriniz var. Keşke çocuklar işte küçük kalsaydı da hani böyle sorunlar olmasaydı Yani sanki evli olanlar için çocuklarla ilgili de problemler var. Belki aramıyorlar sizi, sormuyorlar veya işte soğuk davranıyorlar. Sanki biraz öyle bir şeyler de var ama sanki bunu biraz da siz kendi ellerinizle yapmışsınız. Yani işte ilgilenmemişsiniz, umursamamışsınız. Böyle bir şey varsa biraz da kendinize bakmanız gerekiyor sevgili kovalar. Yani ne kadar verdiniz, ne istiyorsunuz? Ne kadar verdiniz, ne bekliyorsunuz? Böyle bir şey var. Sevginizi eksik ettiyseniz hani şimdi de hani çocuklarınızla ilgili bir ilgi, sevgi göremiyor olabilirsiniz. Bu da sizi rahatsız ediyor aslında. Bazen buna takılıyorsunuz, bazen hiç takılmıyor musunuz gibi böyle değişik bir ruh hali çıkmış aslında. Kim evleniyor? Birisi evleniyor. Zayıf birisi bu. Yani sanki kızla erkekte da yani zayıflar yani böyle yani hani kilolu insanlar değil. Hani balık etli değiller sanki ikisi de öyle gibi geldi. İnce. Kulakla ilgili problem mi var? İşitmeyle ilgili birinin bir şeyi mi var ya da işte bir şey geçirebilir kulağına bir darbe, iyi bir çarpma, düşme falan olabilir. Sanki kulakla ilgili bir şey çıkmış. Hanenizde neyi paylaşamıyorsunuz ya da neyle ilgili bir sıkıntı var? Sanki bir halledilemeyen bir şey var hanenizde. Böyle bir durum söz konusu. Kulak, bilmiyorum niye böyle bir kulak çıkmış sanki böyle bir ama sıkıntılı diyorum ya, çarpma, düşme, hani bir dar bir şey gelebilir kulağa, böyle bir şey çıkmış. Bir ani bir şey yaşanabilir sanki. Hanede sıkıntı var ama yani bir hani illaki çok çok kötü bir şey değil. Bir kasvet, bir sıkıntı var sanki. Dağılacaktır inşallah. Değişik böyle bir şey var. Bir tarafta evlenmek isteyen birileri var. Böyle şeyler. Evet. Güzel bir hafta olsun sevgili kovalar sizin için de. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.